Arkadaşlar merhaba. Bugün e, tüm Vectra'ların kronik sorunu haline gelmiş e, kontrol tuşumuzun tamirini yapacağım. Daha doğrusu tamiri değil, değişimini yapacağım. Switch'in aynısını bulamadım ama şöyle bir tık küçüğü, yani milim, bir milimden muhtemelen daha az fark vardır arasında ama e, kesin çözüm olduğunu düşünüyorum. Toplam beş bacaklı, şöyle içini açınca da tekrar göstereceğim. Ee, bunu şimdi kontak spreyle temizliyoruz veya işte bunun gibi temizleyicilerle bir süre idare ediyor ama daha sonra tekrar, e, daha sonra değil de üç gün geçmeden tekrar bozuluyor. En temizi bu switch'i değiştirmek. Bu switch'in temini biraz sıkıntı. Ben de yurt dışından getirttim. Ee, bununla ilgili bana ulaşırsanız yardımcı olmaya çalışırım temini için. Ee, bunu açmak için arkasında kolları var. İki tane civatası var şurada. Vidası. Bir şurada, bir şurada. Bunları açtıktan sonra şöyle plastik spatula ile buralardan hafiften kaldırıp arkasındaki plastiği alıyoruz. İlk kapağı aldık. Tırnaklarından ayrı. İkinci kapağı yine aynı şekil. Şurada küçük. Şöyle göstereyim. Şunları arkaya doğru plastik spatula ile gittiğimizde anakart yukarı doğru çekip kaldırıp çıkarabiliyoruz. Yalnız şu tırnaklar çok hassas. Aracın verdiği yaştan dolayı da hemen kırılabiliyor. Ben daha önce kırmıştım. Şunun tamirini de yaptım ama çok dikkat ederseniz kırılmayacaktır. Hatta burada bir tane kırık var. Onu da çıkarayım. Bunu da tırnaklardan ayırdık. Daha sonra şu ortayı kapağı çekip çıkarıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle hatta üstüne koyayım. Bir dakika, nasıl olacak? Heh, şöyle. Bak. Yani orijinal bulmak imkansız. Bu da muadil. Boyutları hemen hemen aynı. Kapağını da denedim. Kapak oluyor. Yani şöyle göstereyim. Kapak da oluyor. Şimdi bunu üç ayak bu tarafta, iki ayak da burada var. Denk gelecek şekilde Yavaş yavaş ısıtıp ayaklarından ayırıp e, tekrar videoya devam edeceğim. Ledleri söktüm. E, switch'i söktüm. <clears throat> Şöyle bir detay var. Tabi birebir olmadığı için altlarında şöyle bir kabartma var. Yuvaya tam oturması için. Şu orijinali soldaki, şu da sağdaki. Ben bu sağdakini yontup öyle montajını yapacağım. Yani şu beyaz çıkıntılarını şu, şu beyaz parçalarını yontacağım. E, daha sonra öyle deneyeceğim. Yeni switch'in montajını tamamladım. Çıkan eski burada. Çıkan eskiyi şöyle mesela bununla tek elle döndürmek bile imkansız. Yani içine kadar sıkıştıysa artık. Bunu da inceleyeceğim içini açıp. Ne varmış bunda neymiş abi bakmak istiyorum. Eski de bu. Şey pardon yeni de bu. Bakın yeni tek tek döndürebiliyoruz. O kadar yumuşak. Yalnız şöyle bir sorun var. Ayakları tersmiş. Yani sola artıyor, sağa azalıyor ama benim için bir sıkıntı değil. Biraz önce testini yaptım. Şimdi araç üstünde göstereceğim. Montajını tamamladıktan sonra. Montaj tamamlandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok hafif bir e, dokunuşla artık kullanabiliyorum. Öyle atlama zıplama yok. Tek tek veya hızlı çevirdiğimde sonuna kadar gidiyor. Geri hiç düşmüyor. Çok hafif bir dokunuşla da menünün içine girip orada da dolaştırabiliyorum. Tek benim için sorun değil ama taktıktan sonra fark ettim. Switch'in ayağı farklıymış. Yani sola çevirdiğimde açıyor, sağa çevirdiğimde kısıyor. Benim için sorun değil. Aldığım siteye baktığımda tam tersi ayaklı satıldığını da görüyorum. Ee, site yurt dışı. Ee, satın almak isteyen arkadaşlar olursa ulaşsa yardımcı olmaya çalışırım. Ee, videoyu beğenirseniz, e, yorum yaparsanız da e, video ile ilgili veya ara-, araçla ilgili de daha farklı ko-, bilgi almak isterseniz yardımcı olurum her türlü. Kanala abone olursanız da beni desteklemiş olursunuz. Herkese tekrar iyi günler dilerim. Herkese kolay gelsin.